Herkes hak ettiği gibi yaşıyor.
Magazin muhabirlerinden kaçmak gündelik gece hayatının olağan hallerindendir. Muhabirler kovalar, magazin dünyasının ünlüleri kaçar. Muhabirler kovalar, ünlüler kaçar. Bir ünlünün magazin muhabirinden kaçmak için sarf ettiği eforla haltercinin halter kaldırmak için sarf ettiği eforun aynı olduğunu biliyor muydunuz? Magazin gecelerinde aynı mekanda eğlenen ünlülere çok sık rastlanır. Aynı mekanda eğlendikten sonra ayrı ayrı taksilerle eğlenti yerinden ayrılan ünlülere de çok sık rastlanır. Aynı mekanda eğlendikten sonra mekanı ayrı ayrı taksilerle terk eden ünlülerin ülke ekonomisine verdikleri zararın kişi başına düşen gayri safi milli hasılanın yarısı kadar olduğunu, tefede %1,5, tüfede ise %2,8 olduğunu biliyor muydunuz?
Limoni limoni aramız limonidir.
Sibel Can'ın motorda tangayla yakalandığı görüntü haftalarca ekranları meşgul etti. Bu görüntülerle yaza damgasını vuran Sibel Can'ın tangasının dokunmuş olduğu ipliğin Bursa'daki küçük atölyelerde üretildiğini biliyor muydunuz?